Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, plastik cerrahım. Bildiğiniz üzere kanala ilk defa denk geliyorsanız beni takip ederseniz sevinirim diyerek e, videomuza geçiyoruz. Bugün bahsedeceğimiz konu selenyum. Evet, hazırsanız başlayalım. Selenyum vücudumuza sentezlenmeyen bir şey. E, toprakta bulunuyor. Topraktan bitkilere geçiyor. E, bitkileri işte hayvanların yemesiyle hayvanlara geçiyor. E, ve bitkileri bizim yememizle beraber e, bize geçiyor. Dolayısıyla bir toprak yapısı selenyumdan zenginse o bölgede çok fazla selenyum eksikliği gözükmüyor. Ama toprak e, maalesef e, fakirleşmişse selenyum açısından, ki bazı bölgelerde toprak selenyum açısından çok fakirleşmiş durumda, o zaman selenyum eksikliğiyle karşı karşıya geliyoruz. Selenyum nerede bulunuyor? En çok Brezilya fındığında bulunuyor. Türkiye'de biraz pahalı olan bir kuru yemiş diyelim. Çok da tadını sevmiyorum açıkçası. Onun dışında hindide bol miktarda bulunuyor. Ette bulunabiliyor. Yine aynı şekilde tavukta. Yumurtada bulunabiliyor. Zaten yumurtamızda sağ olsun yok yok yani çok değerli bir besin. Benim de çok sevdiğim bir besin. Bu şekilde biz selenyumu bitkilerden ve işte hayvanlardan alabiliyoruz. Genelde hafif bir eksiklikte çok fazla belirti vermiyor ama çok ciddi bir eksiklik varsa o zaman işte tehlike çanları çalıyor. Peki selenyum ne işe yarıyor? Selenyum aslında bizim bağışıklık sistemimiz için olmazsa olmaz bir şey. Bağışıklığı güçlü tutalım, hiç hasta olmayalım diyorsanız selenyumunuzun güzel olması gerekiyor. Onun dışında tiroid fonksiyonları için çok önemli. E, tiroid metabolizmasında olmazsa olmaz minerallerden bir tanesi. Aynı şekilde çok güçlü bir antioksidan. E, glutatyonun yapımını sağladığı için eksikliğinde glutatyon oluşmuyor. Hem de kendisi de bir antioksidan, yani oksidatif strese karşı savaşıyor ve selenyumu yerinde olan ve yüksek olan kişilerde kanserin olma durumunu daha az olduğu tespit edilmiş. Yap, yap, yapılan çalışmalarda devam etmekte diyelim. Dolayısıyla bağışıklık için, işte sağlıklı olmak için çok çok önemli. Bu arada sperm fonksiyonlarını da ve yumurta kalitesini de çok arttırıyor. Dolayısıyla eksikliğinde yine aynı şekilde maalesef çocuk yapmada problemler yol gözükebiliyor. Dediğim gibi ilk küçük eksikliklerde çok fazla belirti vermese de ileri dönemde özellikle otoimmün hipotiroidi dediğimiz Hashimoto hastalığı oluyor. Yani kendi hücrelerimiz tiroidimize karşı selenyum eksikliğinde saldırıyorlar. Yani bunun mekanizması çözülmemiş. Daha tam açıklayıcı bir mekanizma yok. Niye acaba hani böyle bir tabloya yol açıyor diye. Ama tiroid fonksiyonlarını geliştirdiği için ve tiroid fonksiyonlarının çok önemli rol aldığı için bir hipotiroidi bekliyoruz. Ama beklediğimiz hipotiroidin otoimmün Temelli olması biraz açıkçası ilginç oluyor. Bunun dışında işte halsizlik oluyor, kas krampları oluyor, cilt, tırnaklarda kırılma oluyor, saçlarda güçsüzlük oluyor. Yine son yapılan bir çalışmalarda özellikle astım hastalarında selenyum eksikliğinin daha çok görüldüğü tespit edilmiş. Dolayısıyla sizin de böyle bir solunumsal problem hastalığınız varsa yine aynı şekilde selenyumu bir miktar arttırmakta fayda olacağını düşünüyorum. Peki günlük biz elli beş mikrogram gibi bir doz bizim için yeterli oluyor. Eğer düşükse tabii ki de mutlaka doktorunuz önereceği şekilde takviye almak lazım ama fazlası da toksisite dediğimiz zehirlenmeye yol açıyor. İşte ani tansiyon değişiklikleri oluyor. Yüzde bir anda kızarma, flushing dediğimiz bir durum oluyor. Baş dönmesi olabiliyor, ishal gibi ya da bağırsak hareketlerinde bozulma gibi şeylerin yol açıyor. O yüzden kafanıza göre kullanabileceğiniz bir şey değil. Mutlaka değerlerine baktırılmalı, tiroid değerlerinize baktırılmalı ve doktorunuz öneriyorsa uygun şekilde kullanmanız gerektiğini söylüyorum. Kalp sağlığı için de çok önemli selenyum. Onu da altını çizmeden geçmek istemedim. Bugünkü konumuz böyleydi. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.